<laughs> Ay, Allah'ıma şükürler olsun. Sonunda bizim yapamadığımızı küçücük bir yapıştırıcı yapıverdi.
Diyorsun.
Diyorum tabii. Allah o yapıştırıcıyı icat edenden razı olsun.
Ah, oh, ah, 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 ah,
Oh! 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 Ah! Ah! Ah!
Arkadaşlar, benim bir önerim var. Aramızda en iyi inleyen Baha. O yüzden bu reklamda bence Baha oynamalı.
Olmaz abi. Memlekettekiler görürse ne yaparım ben ya? Aa. Vallahi kurtarmaz abi.
O kadar
Tamam kes ya. Merhaba kızlar, merhaba kızlar. Nasılsınız? Merhaba. İyi misiniz?
Bilmem. İyiyizdir herhalde.
Peki sen iyi misin kanka?
Yani iyidir, iyidir işte, ne olsun öyle devam ediyoruz işte.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Tamam çok konuşma hadi gel, acelemiz var. Bir sürü iş yapmamız lazım. Bana bak, 10 parmak çalışmak zorundayız ha.
Tamam hemen başlayalım Mazhar Bey. Hadi.
Ne yapıyorsun ya? Yavaş ol öyle abuk subuk tuşlara basma.
Ama ne yazmam gerektiğini bilmiyorum ki Mazhar Bey.
İyi tamam sen bırak. O tek elle yazarım ben.
Tamam. Tamam.
Bak, hala basıyor.
Tamam.
Sen yalnız A'ya bas.
Tamam.
A'ya bas.
B'ye de basayım.
Ya A'ya bas sen sadece. Şa, ba, basay, lak. Şabalak.
Aa!
Salak yaz. Kızım basmasana onu.
Tamam. Olamazsın dediniz.
Sildin hepsini dur. Dur bir dakika. Bas hepsine ya. Nasıl yazarsan. Ha. Aa ne güzel oldu. Tamam yeter. Tamam dinlen şimdi biraz.
Arkadaşlar, Horville Hımbıl şampuanları için yaptığınız zevk sesleri çıkarma çalışmaları ne alemde? İyi bir şeyler bulabildiniz mi bari?
Fena değil Önder Bey. İnlemeye devam ediyoruz. Mazhar da geldi. Bundan sonra herhalde daha verimli olacağız efendim.
Aa, size güveniyorum arkadaşlar. En iyi inlemeleri bulacağınızdan eminim.
Sağ olun efendim.
Mazhar, aşka ve devrime son derece saygılıyım. Ama iş yerinde böyle el ele diz dize oturmanıza karşıyım.
Önder Bey biz böyle aşktan değil de yani mecburiyetten şu şekilde oturuyoruz.
Evet Önder Bey. Bize kaderin cilvesi böyle birbirimize yapıştırdı. Artık biz hiç ayrılamayız. <laughs>
Hadi ya. Nasıl oldu bu iş?
Yapıştırıcıyla yapıştık Önder Bey. Çok kuvvetli bir yapıştırıcı olduğu için maalesef ayrılamadık, böyle kaldık.
Vallahi.
Ha. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Madagaskar Prensliği'nin prensi 1562. Madak buralarda. Biraz sonra buraya gelecek. Onlar ot biliminde son derece ilerler. Herhalde bizim sorunumuzu çözerler.
Oh, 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 oh. Selamun aleyke.
Öyle, öyle.
Oo, Natasha Hanım.
Hop, hop, hop.
Ne oluyor ya?
Oh, oh, ne oluyor ya?
Ne iş bu?
Ne yapıyorsunuz çocuklar? O Madagaskar prensi. Hoş geldiniz Prens Madak.
Hoş geldiniz prensim.
O hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum.
Prens Madak, Madak, Sayın Madak, Mazhar Madak.
Memnun oldum
Memnun oldum.
Evet, Madak, Madak, Reyhan, Reyhan, Madak.
Prens Madak.
O Natasha Hanım.
Natasha değil ya.
Natasha değil o, Natasha değil, o Reyhan. Bak biz yapıştık. Yapıştık.
O sorun yok.
Sizde ot varmış, aç, bunları ilaç yapıp.
Bizde o çok o sorun olmamak o Natasha Hanım.
Çok. Size güvenmek, biz bunu açmak konusunda.
Yeter yalnız Sayın Madak.
Ben onu halletmek.
Tamam.
Hiç sorun olmamak.
Siz biliyor, burayı biliyor. Dön sağa, dön buradan sağa,
Ben
Evet, sevdiniz mi İstanbul'u?
sola, sola.
İyi mi İstanbul?
İstanbul çok güzel ama Natasha var mı?
Çok güzel. Tamam ayarlarız onu, şey yapmayın.
Natasha istiyor.
Bir daha onu kesinlikle affetmeyeceğim. Karaktersiz, aşağılık, kadın budalası herif.
Ay sinirlenme Ruhsar'cığım, sakin ol. Senin gibi efendi bir hayalete böyle konuşmak hiç yakışmıyor.
Ay gözüm abla keşke, keşke hiç hortlamasaydım da o aşağılık herifi hiç görmeseydim. O kadar körmüşüm ki onun aşağılık zampara, kadın, kadın düşkünü olduğunu görememişim gözüm abla. Bir daha onu hiç görmek istemiyorum.
Bu kadar kesin konuşma Ruhsar'cığım. Benim tanıdığım kadarıyla Mazhar çok efendi bir çocuk. Ona bir şans daha ver bence.
Bilmiyorum. Belki veririm.
Buyurun Madak Bey, buyurun efendim, buyurun.
Buyurun Madak.
Buyurun. Siz oraya bakmayın da şöyle buyurun efendim, kapatın.
Siz buyurun.
Olmaz, siz buyurun, çekinmeyin lütfen. Kendi eviniz gibi.
Siz öyle.
Buyurun, istirahat edin, istirahat edin Madak Bey. Buyurun. Şöyle.
Ay Mazhar Bey, benim tuvalete gitmem lazım.
Öyle. Reyhan saçmalama, ne tuvaleti? Sık dişini, az bir şey kaldı.
Ama bunun dişimle hiçbir ilgisi yok ki. Benim çişimle ilgisi var.
Hay Allah, sus, her yerde işte deme. Madak Bey ne olur biraz acele edin. Bizim bir an önce birbirimizden ayrılmamız gerekiyor.
Tamam tamam. Ben şimdi sizlere bir şeyler anlatacak. Siz yapacak aynen.
Tamam, aynen yapacağız. Biraz çabuk yalnız bak ben de. Hadi.
Şimdi mutfağa gideceksiniz. Bir tencere suyu ateşe koyacaksınız. İçine 2 diş sarımsak, birkaç tane de havuç atacaksınız.
Tamam, yapıyoruz, tamam hadi yürü.
Durun durun, daha bitmedi. Kazanın içine bir tutam kişniş, 7 tane fındık, 3 tane de yara bandı atacaksınız.
Tamam tamam, Allah'tan hepsi evde var, tedarikliyim. Hadi gel bakalım gel.
VC var mı?
Var VC, şimdi kafana vuracağım VC ya. Gel buraya. Gel, gel bakalım. Ne oldu dedi bu?
Alo? Telemanita servisi mi? Ben bir Natasha siparişi vermek istiyordum. <laughs> Ya, adresi vermek istiyorum. Arabanız vardır. Var, anahtarı da verdi. Arabaya biniyorsunuz. Ataşehir'e geliyorsunuz. İlk soldan sağa dönüyorsunuz. Soldan sağa. Ondan sonra
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El